Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yollar açık ama aşağısı uçurum. Peki oradan nasıl geçeceğiz? Başlıyoruz. Varışa çok az kaldı. Sadece bir çizgi. Beceremedik. Biraz daha dikkatli çizelim. Hop. Buyurun bakalım, bu sefer oldu galiba. Yes. Bir tümsek var. Fakat çöp adama bakar mısınız? Tepkileri ne kadar değişik. Buyurun. Becerdik gibi gözüküyor. Wow, wow. Çöp adamın şaşkın bakışları arasında güzel bir çizgi. Birazcık tümseği olsun. Çizgimiz yeşil olmuş bu arada. Çöp adamımız ter mi döküyor? Yoksa sen bana güvenmiyor musun? Gel bakalım şöyle. Ay, tümsek biraz fazla mı oldu? Çıkamıyor galiba. Au! Rampayı biraz daha düşük yapmamız gerekiyor. Gel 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 gel, topla gel. Bu sefer oldu, oluyor. Yes! Çöp adam şarkı mı söylüyor? İndim dereye taş bulamadım. Hop, buyurun bakalım. Güzel oldu, güzel. 6. level'dayız ve tabii ki yokuşlar çoğalmaya başladı. Rampamız biraz daha düzgün olmalı. Ay, çok mu bombeli oldu acaba? Wow, yokuşlar görmeyeli ne kadar da değişmiş. Bu sefer burasının düz bir çizgiye ihtiyacı var. Yine de rampa oldu. Sanki devrildi gibi gelmişti bana ama demek başarılı olmuşuz. Sakın gözden kaçırmayın, çöp adamımız renk değiştirdi. Wow, motosiklet de bir açıldı sanki. Merak etme dostum, sen oradan kurtarmayı başaracağını düşünüyorum. Gel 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 gel, topla gel topla gel. Tümsek biraz fazla olsa da yuhuu. Tümsekler iki tane ama çizgimiz bir tane olmalı. Slogan gibi oldu sanki. Gel sevgili motosikletli kardeşim, gel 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 gel. Uhu, hayır orada kalma. Yes. Aşağısı uçurulmuş gibi gözükebilir ama biz iyi bir çiziciyiz. Buyurun dostum. Her ne kadar rampa gibi gözükse de. Nasıl yani? Doğru, haklısın. Kurduğumuz rampa biraz fazla olmuş olabilir. Böyle yapsak. Başaracağımı biliyordum. Ve tabii ki rampalar çoğalmaya başladı. Korkar mıyız? Hayır. Ama motosiklet buradan gidebilir mi? Yo. Bir daha deniyoruz. Denemekten asla vazgeçmiyoruz. Rampamızı biraz daha dikkatli çizmemiz gerekiyor. Hadi başarabilirsin. Hadi hadi. Maalesef yarı yolda kaldı. Rampayı biraz daha dikkatli çizmemiz gerekiyor. Peki bu sefer yukarıdan başlasak? Aa, oluyor yukarıdan çizince. İyi oldu. Tamam tamam, şımartmayın beni. Wow. Bir dakika ya, ilk bakınca kolay gibi gözüktü ama. Hem merdiven hem uçurum. Şuradan şöyle küçümencik gel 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 gel.
Olmadı. Tersten çizmem daha faydalı oluyor sanki. Şöyle gelsek. Gel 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 gel. Ay gene mi olmadı? Gaza bassan birazcık. Ama sen de hiç uğraşmıyorsun be kardeş. Peki tamam, bir daha deniyorum. Gel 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 şöyle. Bu sefer oldu gibi. He? Memnun kaldın mı? Yani şu oyunlarda 100.000 tane reklam izlemekten vallahi iflahım kesildi. Sesinizi duyar gibiyim. İnterneti kesince maalesef bu sefer oyun oynanmasına asla izin vermiyor. Butonun aşağı yukarı hareket ettiğini görüyor musunuz? Yani ona dikkat etmemiz gerekiyor. Sen biraz çabuk olsan kardeş. Geç geç geç. Wow! Bu sefer merdivenler ters tarafta. Aslında hafif çukurda çizebiliriz. Mini minnacık. Bu sevinç çığlıkları benim çok hoşuma gidiyor. Yani çöp adamımız korkmada çok haklı bence. Ortada kuyu var, yandan geç olmuş bu. Mini minnacık bir rampa çizmem gerekiyor. Aynen. Oradaki taş ne işe yarıyor? Yoksa ona değince düşecek mi? Pardon. Buyurun. Bu arada çöp adamımız turuncu rengiydi, gördünüz mü? Çukur yok ama aşağı yukarı inen bir tane buton var. Ve bizim buna asla çarpmamamız gerekiyor. Çukur olmasa da çizgi çizmemiz gerekiyor. Koş koş koş. Aa, kafasını patlattık valla. Hemen çizelim ve yukarı çıktığında koş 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 koş. Aynen. Ortada bir merdiven yok. Ama kocaman bir engel var. Valla ben yine tersten çizmeyi düşünüyorum. Hop. Rampamız biraz fazla mı oldu? Aman gaza bas, bas gaza. Peki siz bu oyunu oynayınca tersten mi çizersiniz yoksa düzden mi? Hii, orada bir tane buton var. Kesin basınca bir şey olacak. O yüzden oradan atlamam gerekiyor. Atla bakalım. Yes, bilmişim yani. Abicim başka engel yok muydu? Koysaydın buralara. İki merdiven bir uçurum. Bu arada çöp adamımız fuşya rengi. Lütfen gözünüzden kaçmasın. Rampa bu sefer biraz fazla olacak gibi. Hadi. Bas gaza biraz daha. Olmadı. Vallahi ben yine tersten çizeyim en iyisi. Şöyle gel gel gel, topla gel topla gel. Bakalım çıkabilecek mi? Maalesef orada yine kaldı. Rampayı merdivenlerden aşağı biraz daha yumuşak çizmemiz gerekiyor. Mesela şöyle olabilir mi? Gel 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 gel, dikkat. Hadi lütfen bunu da başar artık. Dikkat, devam. Bence de. 21. level'dayız. Ters merdiven ve bir uçurum söz konusu. Rampa da yine fazla olmaması gerekiyor. Olacak, oldu. Aşağıdaki taş bize mi yuvarlanacak yani? Yoksa bu sefer ara oyundaki gibi onu mu o çember içine alacağız? Öyle deneyelim.
Kendi çizdiğimiz duvara çarpmışız. Bunu buradan güzelce, evet, çizdik. Hadi bu sefer çarpmadı. Eğer butona basarsam o tahta benim başımı ezmez mi? Bu arada çizgimiz sarı olmuş. Bir dakika ya, yoksa o buton bizim için mi? O zaman çizgimizi şöyle çekelim. Ha, oldu. Bizim çöp adama bakar mısınız? Ne kadar da neşeli. Ben yine tersten çizeyim. Ama yukarıdaki duvara da başımızı çarpmamamız gerekiyor. Hop, bu arada çizgimiz mavi oldu. Evet, sivri yere vay. Daha dikkatli çizmemiz gerekiyor. Şöyle gel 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 gel. Bakalım başarabilecek miyiz? Yine çarptı. Burada köşeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü başını fena çarpıyor. Şöyle yapsak. Evet. Bakalım bu sefer çarpacak mı? Çarpmadı. Allah'tan bayrak aşağıda değil. Yoksa oradan geçemezdik gerçekten de. Şöyle yokuş aşağı. Ama düzgün bir rampa. Çıkıyor. Az kaldı. 26. level'dayız. Ortada kuyu var, yandan geç. Testerenin üzerinden geçmem gerekiyor. Gözlerimi fal taşı gibi açtım. Ve dikkatli bir çizgi çekiyoruz. Gel böyle, gel gel, lütfen dikkatli gel. Hadi canım, bas gaza. Pardon da testereyi niye yürütüyorsunuz? Hemen çizgimizi çekelim. Başardık. Pardon da buradan nasıl geçebiliriz ki? Çizgi işliyor mu bunlara? Aa, düştü. Peki bu kadar yukarı çizsek gerçekten çıkabilir mi? Bir deneyelim bakalım. Evet. Gel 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 gel. Bakalım çıkabilecek mi? Ben de zannetmiyordum gerçekten. Bir tane çizgi çeksek ve o düşüp karşı duvara yapışsa nasıl olur? Hadi, kurtarmadı. İyi de bu kadar büyük rampadan geçemez ki zaten. Oh, oldu. Vallahi umudu kesiyordum, az kaldı. Karşıdan bir araba mı geliyor? Onun üzerinden de mi atlayacağız yani? Buyurun. Aa! Ama sen de fazla gaza basmıyorsun gibi geliyor bana çöp adam. Peki bir daha deniyoruz. Bak bu sefer yatay çizdim gibi. Hadi lütfen, lütfen. Ama senin de biraz gayret göstermen lazım. O çizgiyi beğenmiyorsun, bu çizgiyi beğenmiyorsun. Vallahi çok dikkatli çizdim ha. Aferin. Ve 30. level'dayız. Eminim bu araba ortadaki butona basınca o tahta açılacak ve ben aşağı uçacağım. O yüzden ne yapıyoruz? Tabii ki rampa çiziyoruz.
Çok zekiyim ama ya. Bu oyunu indirip oynarsınız. Mutlaka yorumlarda bana belirtin. Çok merak ediyorum. Abone olmayı unutmayın sakın. Bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok çok sevinirim. Benden selam söylemeyi de unutmayın sakın. Bay bay.